Merhaba arkadaşlar, ben Akatsuki Trade ekibinden Unicrypt. Sizlere en sık kullandığım trade metodolojisi olan Swing Trade'e dair bir takım tecrübelerimi ve nüansları aktarmaya çalışacağım. E, videoya geçmeden önce neden böyle bir video çekme kararı aldığımdan bahsedeyim. Başarılı bir trader olmak için kendinize uygun, dinamiklerine hakim olduğunuz bir trade stili bulmamız gerekiyor. Ben yaptığım backtestler sonucunda Swing Trade'i kendime daha yakın gördüm. Pozisyonlarımı olabildiğince Swing Trade metodolojisi etrafında inşa etmeye çalışan bir trader'ım. Tabii ki bu kişiden kişiye değişecektir. Kimisi için scalp, kimisi için positional trade, kimisi için short term trading daha mantıklı olabilir. Bu metodolojileri backtestleyerek size en uygun olanını, en başarılı olduğunuzu fark etmenizi ve onun üzerinde çalışarak uzmanlaşmanızı öneririm. Öncelikle swing nedir? Kısaca bir üstünden geçelim. Swing'i salınım veya dalga hareketi olarak Türkçeleştirebiliriz. Market halihazırda devam eden trendine göre iki farklı hareket yapar. Bunların ilki itkisel hareketlerdir. Expansion diyoruz bunlara. İkincisi ise itkisel hareketin yarattığı dengesizliği ortadan kaldıran düzeltme hareketleridir. Basitçe şöyle göstereyim. Burada yukarı yönlü bir trend görüyoruz. Bu yukarı yönlü trendde bir itkisel hareket. Bu itkisel hareketin düzeltildiği bir düzeltme hareketi geliyor. Swing Trader'ın asıl amacı makrodaki trendi takip ederek düzeltme hareketlerin biteceği yeri tahmin etmek ve trend ile uyumlu trend yönüne işlem almaktır. Solda yaklaşık on tane madde hazırladım sizler için. Burada çok fazla swing trade'in artısı eksisi şeklinde değerlendirmeyi makul görmüyorum. Çünkü benim artı olarak değerlendirebileceğim bir unsuru başka bir trader negatif görebilir. Ondan dolayı siz karar vermeden önce kendinize göre, kendi karakterinize, kendi trade karakterinize göre artı eksileri e, çıkarırsınız. İlk maddemiz swing trade uzun dönem bakış açısı gerektirir. Marketi yüksek zaman diliminden itibaren doğru okumlamak swing trade'in olmazsa olmazıdır. Burada yüksek zamanlı grafiklerde günlükte, haftalıkta trendi belirleyip daha düşükte, ki burada düşük dediğimde dört saatlik oluyor genellikle tercih edilen e, zaman dilimi olarak. dört saatlikte doğru yerden, e, optimal bir yerden trend ile uyumlu işlem almaya çalışıyoruz. İkinci madde seviyeler arası trade, level to level trading. Eğer yabancı hesapları takip ediyorsanız mutlaka level to level kavramıyla karşılaşmışsınızdır diye düşünüyorum. Basitçe şöyle anlatayım level to level'ı. Siz günlük grafikte Bitcoin'i inceleyen bir tradersınız. E, farazi bir rakam vereceğim burada. altmış beş bin seviyesi sizin için önemli seviye. altmış beş bin seviyesini kaybeden Bitcoin'in düşüş trendine başlayacağını düşünüyorsunuz. Grafiğinizdeki bir sonraki bölge ise elli iki bin bölgesi. Bundan sonra level to level mantığına göre fiyat sizin belirlediğiniz, doğru belirlediğiniz önemli noktayı kaybettiyse bir sonraki belirlediğiniz noktaya gitmek isteyecektir.
Fiyat bu noktada tabii ki direkt dümdüz altmış beşten elli ikiye gitmeyecektir. Önce altmış beş, sonra altmış, sonra elli sekiz, sonra tekrar altmış beş gibi farklı yapılar çizebilir. Ama sizin belirlediğiniz e, ana mantığa göre fiyat eninde sonunda o bölgeye gidecektir. Ondan dolayı biz bu aradaki hareketlerde olabildiğince e, ana belirlediğimiz hedefe göre, bu örnekte elli iki bin seviyesi oluyor, elli iki bine doğru taşıyabildiğimiz kadar trendle uyumlu şekilde pozisyon taşımaktır. Diğer madde daha az işlem, daha gürültüsüz chartlar. İlk başta daha gürültüsüz chartlardan bahsedeyim. Burada yine aynı şemayı kullandım. Ee, mor çizgileri yüksek zamanlı grafik, kırmızı çizgileri ise e, daha düşük zaman dilimi olarak düşünebilirsiniz. Market daha düşük zaman diliminde ne kadar manipülatif yapı yaparsa yapsın, market yapısını bir yukarı bir aşağı doğru kırarsa kırsın, eninde sonunda takip edeceği şey yüksek zamanlı grafikteki trendtir. Buradaki gürültüden kastettiğim şey bu. Daha az işlem. Swing trade yapıyorsanız daha az işlem almak zorundasınız. Çünkü belirlediğiniz kondisyonların oluşması için geçen süre yüksek olacak, fazla olacak. Aynı zamanda e, inşa ettiğiniz pozisyon e, entry'lendikten sonra dahi hedeflediğiniz bölgeye gitmesi için gereken sürede scalp'a göre daha fazla olacak. Yani siz e, nispeten daha sabırsız, e, uyurken pozisyon taşımayı sevmeyen biriyseniz swing trade muhtemelen sizin için çok da uygun olmayacak. Pozisyon taşıyabilme yetisi ister. Bu aslında benim swing trade'e başlarken en zorlandığım şeydi. Çünkü bazı bölgelere, e, hedeflediğim bölgelere çok yakından dönüp tekrardan başlangıç noktama kadar çıkan işlemler oluyordu. Bu noktada gerçekten tecrübe gerektiren kısmın bu olduğunu düşünüyorum. Sabırlı olmak swing trade'in gerçekten anahtarı. Benim en sevdiğim özellik, sıradaki özellik, chartları her an izlemeye gerek yok. E, scalp trade yaptığım dönemlerde gerçekten chart'ı çok fazla izlediğimi fark ettim. Bu hem mental açıdan hem de fiziksel açıdan e, kişiyi yoran bir durum bana kalırsa. Arkadaş ortamına gittiğimde dahi elimde telefonla an, anlık olarak chart'ı izlemek zorunda hissediyordum kendimi. Çünkü anlık olarak gelişebilecek bu duruma çok çabuk reaksiyon vermem gerekiyor. O noktada swing trade'in scalp'a çok daha üstün olduğunu söyleyebilirim. Çünkü en nihayetinde trading benim için bir hobi. Yani bu benim primer işim değil. Hiçbir zaman da primer işim olmayacak. Zamanı geldiğinde para kazandım. Zamanı geldiğinde ise para kaybettiğim bir hobi. Bu noktada swing trade bu esnekliği tanıdığı için benim için e, scalp'a göre bir adım daha önde. Manipülatif hareketlerden etkilenme etkilenme ihtimali daha az. Bunu az önce bahsettim aslında. Özellikle Bitcoin'in son dönemdeki hareketlerine bakarsanız beş dakikalık on beş dakikalık chartlarda ard arda mumlarda bir yukarıya bir de aşağıya devasa fitiller attığını göreceksiniz. Ama siz swing trade yapan biriyseniz bu on beş dakikalıktaki devasa fitiller sizin dört saatlik grafiğinizde muhtemelen bir fitil olarak kalacak sadece.
Market yapısını takipleyerek aynı yöne birden fazla pozisyon taşınabilir. Bu aslında başlangıçta çok önereceğim bir şey değil. Çünkü kripto market tek yani tek haberle dahi yapısını aniden çok çabuk değiştirebilen bir market. Ondan dolayı birden fazla pozisyon taşınırken dahi olmazsa olmazımız risk yönetimi. Risk yönetimini asla elde elden bırakmamamız ki bunu yapacaksak dahi uyumlu bir risk yönetimi sistemi benimsememiz gerekiyor. Duygularımız daha çok test edilir. Bunu süresel bağlamda söylüyorum. Yoksa bana kalırsa scalp'ta işlem yapmak psikolojik açıdan daha yorucu. Fakat pozisyonların süresi daha uzun olacağından swing işlemlerde sabrınız gerçekten daha fazla test edilecek. Büyük stop loss'lar, büyük take profitler. Burada yine yüzde açısından bahsediyorum. Yani eğer siz swing trade alan bir tradersanız stop loss'un benim için anlamı markette ben yanıldım demektir. Eğer ben stop olursam marketin e, stop olduğum yöne doğru devam etmesini beklerim. Eğer beni hemen stop edip sonra da hedeflediğim yere gidiyorsa bu işte bir hata olduğunu düşünüyorum çoğu zaman. Marketi yanlış okumlamışım, doğru yorumlayamamışım şeklinde düşünüyorum. İncelediğimiz grafikler nispeten daha yüksek zamanlı grafikler olacağından dolayı ister istemez yüzde beşlik, yüzde altılık stoplar koymamız gereken durumlar olacak. Tabii ki buna bağlı olarak da hedeflediğiniz yerler de değişecek. Ondan dolayı işin yüzdelerine odaklanmayın. Yani yüzde altılık stop mu olur demeyin. yüzde altılık stop eğer swing trade yapıyorsanız gayet de olacak. Bu demek değil ama yani her stopumuz çok geniş olacak diye. Kesinlikle böyle bir şey yok. Yeri geldiğinde çok daha dar stoplar kullanacağınız da olacak. Sadece e, işe yüzde kısmıyla değil daha çok e, risk reward kısmıyla bakmanızı öneririm. Yüzdesel açıdan daha büyük riskler. Bu da yine risk yönetimi kapsamında yazdığım bir madde. Benim için swing trade'lerde işlem başına aldığım risk bakiyemin yüzde dördü oluyor. Burada eğer trend yönüyle benzer bir işlem aldıysam, yani bir sonraki itkisel hareketi yakaladığımı düşünüyorsam bakiyemin yüzde dördünü bir R riskliyorum. Fakat trendin karşısına bir işlem aldıysam, atıyorum yükselen trendde artık burası düzeltmenin gelmesi gereken yer şeklinde bir bakış açım varsa o zaman trendin karşısına işlem aldığımın farkında olarak sıfır nokta beş R riske ediyorum. Orada riskimi yüzde ikiye düşürüyorum. Ee, bunu yapmanızı size de öneririm. En azından trendin karşısına işlem aldığınızda kaybettiğinizde bu riski minimize etmiş oluyor. Eğer winlemiş olursanız da, eğer e, tahmininizde yanılmamış olursanız da yine sizi üzmeyecek bir kazanç bırakıyor.
Belki de en önemli maddelerden bir tanesi bu. Global marketleri ve korelasyonları beraber okumak gerekir. Korelasyonları sadece kripto içi korelasyonlar olarak değerlendirmeyin. Yani kripto içi korelasyonlar kesinlikle önemli. Total grafiği, Total iki, Bitcoin dominance, bunlar önemli grafikler. Fakat aynı zamanda e, stok marketlerin, globaldeki ekonomik durumun ne olduğunu gözlemlemek swing trade yapıyorsanız gerçekten çok önemli. Özellikle son dump'a dikkat ederseniz e, S and P beş yüzün düşmesinin kripto market üzerindeki ne gibi bir etkisi olduğunu e, fark ederseniz bu dediğim şeyi daha iyi anlayacaksınız muhtemelen. E, son maddem üç zaman dilimi. Bu üç zaman dilimini yandaki sayfadan göstereyim. Bu I C T'nin videosundan alınmış bir S S. Finding Your Way in Price. E, fiyatta yolunu bulmak olarak çevireyim basitçe. E, burada ben swing trade üzerinden konuşacağım için daily dört saat ve bir saatlik, günlük dört saat ve bir saatlik zaman dilimlerine bakılması gerektiğini söylüyor I C T. Ki Trader Dante'nin de e, benzer bir e, yaklaşım olduğunu biliyorum. Tabii siz short term tradersanız veya scalp yapan biriyseniz e, bu zaman dilimlerini de kombine kullanabilirsiniz. Basitçe nasıl kullanmalıyız bu zaman dilimlerini? Günlük grafikte yön belirlersiniz. dört saatlikte takip edersiniz. bir saatlik grafik ise burada bizim işlemleri alacağımız doğru entry noktasını, doğru giriş noktasını belirleyeceğimiz zaman dilimidir. Tabii ki hiçbir zaman e, söylenen hiçbir şeyi yüzde yüz doğru kabul etmemek lazım. Swing trade yapıp haftalık, günlük dört saatlik kullanılabilir mi? Tabii ki kullanılabilir. Sadece işe daha profesyonel ve daha e, konfirme şekilde, daha fazla konfirmasyon alma amacıyla ben de üç tane zaman dilimi kullanıyorum. Ben yeri geldiğinde haftalık, günlük dört saatlik tercih ediyorum. Yeri geldiğinde burada yazılan şekilde günlük dört saatlik, bir saatlik şeklinde kullanıyorum. Basitçe swing trade hakkında söyleyebileceklerim bunlar. Umarım işinize yaramıştır. Ee, dinlediğiniz, izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler.